Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Emir. Bugün sizlerle beraber PUBG girecek. Orada bir dakika, burada değil. Sizle bu oyunlarda oynayacağız. FIFA, Royale, Hide, American Block, Hungry Dragon, Minecraft, Zula, Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. İlk bir PUBG'ye girelim. Üzere PUBG Pro'suyumdur. Daha doğrusu yeni başladım yani. Eskiden proydum. Kanalımı kapattırdım. Bu kadar yani ya. Yani giriyorum. Oyun oynuyorum. Bir şeyler yapıyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Biz de bu kadar yapıyoruz yani. Giriyor. Gördüğünüz üzere başladık arkadaşlar. İki video var. Bir Shorts beta'dan, birini YouTube'a gönderdim herhalde. Güzel kaydetme yapacağız. Arkadaşlar ben de yeni başladım. 25 seviye miyim neyim? Güzel oynamayı bekliyorum. Desteklerinizi alın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Şey oldu da. Evet arkadaşlar, başladık şu an. Hemen sizinle bir maça gireceğiz. Öncelikle bir bakalım. Aynen bildiğimiz gelmiş. Kutu açacağız yakın zamanda. Kutu videoları da gelecektir arkadaşlar. En kısa zamanda. Üzere. Kuşanılmış aynı dünyası. Al şunu kanka. Evet, çok güzel bir şekilde alıyoruz. Hepsini sonra alırız. Bildiğiniz üzere arkadaşlar çok iyi oynuyorduk oyunumuzu. Biraz zorlandık. Şey yaptık, zorlandık biraz. Siz bana destek çıktınız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar yani çok teşekkür ederim. Bana yardım ediyorsunuz.
Şu an aldık ödülleri. Ay, kafayı yedim ben eski YouTube kanalımda. Şu an saçma sapan şey olabilir mi arkadaşlar? 20 tane olmuş. Birleştirelim hemen. Bir tane sandığımız oldu. Hatta iki tane mi oldu? Ve arkadaşlar bir tane açıyoruz. Allah güzel bir şey gelir diyoruz. Ve yükleniyor şu an. Açılıyor. Allah güzel bir şey gelir. Ve gördüğünüz üzere hiçbir şey gelmedi. Şapka tarzı bir şey geldi. Hadi bir tane güzel bir şey. Oo, bu neydi? Tavuk muydu? Neydi arkadaşlar? Ben de unuttum ya. Hemen silahlardan gelelim şuradan. Otomatik. Groza'nınmış. Yani o versiyonmuş. Bu silah da zor bulunmuyor arkadaşlar. Değerlerini bilelim lütfen. Buradan arkadaşlar bir şey yapamadık. Hemen gelelim. Hayır ne yani işte dedim, demişim. Şapkası. Hemen bir Livik girmeyelim de arkadaşlar. Şuraya girsek olur mu? Tamam. VS aldı, zor oynuyorum ben. Hatta size abone olmaya çalıştırayım diye bir de zor oynuyorum. Bir de tek başıma oynuyorum. Bu videoyu bitireceğim. Herhalde yarın video gelebilir arkadaşlar 3'ten sonra. Her gün 2 video göndermeye çalışacağım. Onlarda da bir PUBG, bir Brawl Stars olursa da Hide saklambaç oyununu çekeceğiz. Başlıyor şu an. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın dediğim gibi. Lütfen. Bu arada arkadaşlar ben sağlığa çok önem veren biriyim. Büyüklerime saygılı, küçüklerime iyi davranan biriyim. Oyun kastı. Dakika bir gol bir. Evet kendisine geldi. Gideceğimiz yer arkadaşlar benim en sevdiğim ama biraz uzak. O yüzden Winston'a atlayacağız. Mesela ben şuna şöyle bir tutturabilsem, headshot'ı tutturamadım. Bir daha alır mısın abicim? Yemedi. O kafayı yedi oyun diye baby. Evet arkadaşlar başladık. Uçaktaki oyuncu 97-97 kişiyi bulmuş şöyle gördüğünüz üzere. Bu arada arkadaşlar üzücü bir haberimiz var.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı yine ekstra etmiyoruz. Ben 2 günlüğüne de video atabilirim, bir günlüğüne de atabilirim. Yani bu değişir. Emir abi neden video atmadı? Emir neden video atmayın diye demeyin hocam. Çünkü ben bazen işlerim oluyor, şey oluyor arkadaşlar. O yüzden şey yapamıyorum. Bildiğiniz üzere hemen çatıya inmeyelim. Şöyle bir yere insek çok. Şimdi çatışmalar başlar 2 dakikaya. Hemen silahlarımızı ve DP28'imizi dakikadan aldık abi. Hemen şöyle bakalım etrafta bir şey var mı? Yok. Çok dikkatli olmamız lazım ama silah. Bir de silah yok. Silah. Hatta yukarı kata da çıkacağız şimdi. Game over. P90 en sevdiğim silahtır. Benim 40 kilim mi ne vardı? Onu da yayınlamadıydım o zamanlar arkadaşlar. Hemen ikinci odalarımıza da geçelim. Aynen yine DP28 ve pompalı var ama almayalım. Diğer odamıza bakalım hemen. İyi, bu binayı ben lootlayacağım gibi bu sefer. Güzel. Şey. O enerji içeceği. İçelim bakalım. Dur bu yer misin bir tane daha? Niye gitti az önce? Yat be. Güzel aldık. Şimdi.
İşte orası. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burası ölüm yerine döndü. Benim tam 1, 2, 4, 5, 6. Hadi abicim seni de şöyle bayıltalım. Oo, reisleri de varmış yine. Yok ben.
Arkadaşlar hepsi çok kötü oynadı. Şu an 12 leşim var. Ben 17 at. Oo, reisler gelmeye başlıyor. Evet kardeşim. Güzel ama. Arkadan gelip öldürdü bizi. Çok güzel kill kastık diyebilirim. Leş 12. Güzel, güzel, güzel. Gördüğünüz üzere orada güzel takım aldık. Bir 2-3 tane takım almışızdır, değil mi? Ne diyorsunuz? Bu arada çok düşük bir rütbeyim. İkinciye de gireceğiz ama ilk önce size bir maç daha girelim sizle hemen. Güzel tek. Takım arkadaşlarınızla giriyorsunuz ya arkadaşlar bazen. Bazen takım arkadaşlarınızla girdiğinizde hile yapabiliyorlar. Hile yapınca da sizin siniriniz bozulur, değil mi? Bozulur. Benim de sinirim bozuluyor ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama güzel kill kastık orada. Leş 12. O binaya girmemiz lazım bizim yine. Büyük bir ihtimal oradan ses duydular. Tek olunca tabii hepsi geldi ama rastlandılar. Selamünaleyküm diyelim her zamanki. Selamünaleyküm kardeşlerim. Ve arkadaşlar hemen sesimizi kapatıyoruz. Ve bu sefer nereye atlıyoruz? Power Plant tam istediğimiz yer. Ben orada eskiden 17 mi 18 mi 28 mi kill kasmıştım arkadaşlar. Yani şeye yetiştik Ersin'dekine bildiğiniz. Güzel bir oyun olacak diye düşünüyorum. Şu baba bak. Melebisi. Dobro mistek. Dobro mistek. Gelene bak gelene. Evet arkadaşlar hemen gelip zıpla diyor. Yeni güncelleme geldi biz oyundayken. Power Plant'ımıza gelmiş bulunuyoruz ve şurada işte kaldıralım ve gidiyoruz oraya doğru gündüzü gecem. 104 kilometre hızla iniyoruz şu an. Nokta location işaretlenmiştir. Nokta location. Hayır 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 ya. Abi tam düşecek. Oo, ballığa bak sen. Al yapacağız da al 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 al, çok güzel.
Dikkatli olalım yani şu an. 2 dakika. Anlıyorum. Benim bu hissim de vardır. Bakın 2 dakika demedi demeyin arkadaşlar. Dakikada hepsi dolu. Neden bir şey yaptınız diye dersiniz şu an. En sevdiğim silahlar çıkıyor şu an arkadaşlar. Şurada 762 var. Bence AK ile savaşalım. Yok abi. 556, 556. Sen buldum seni. İşte. Oo. Ateşme sesi duydum sanki baby. Hayda oldu mudur? Arkadaşlar. Şimdi buluruz evet. Ya Savaşı abicim ya. Arkadaşlar şunun canı herkesin versin. İkinde bu sabahları da bilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar yeterli bizim için. Gel abi. Şimdi bir gelirsin hoppa diye. Oldu arkadaşlar. Arkadaşlar. Bitik. Bunu durduk.
Oo, reisler iddialı. Arkadaşlar, bir kere onun oradan sıkması imkansız, sıkabilir ama çok zor bir sıkış. Sıkıştırma çok kötüydü. Yine güzel yaptık. Bir dahaki de Livik yapacağız yapabilirsek. Brawl Stars videosu 3'ten sonra gelebilir arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.